Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün size bittikçe satın alacağım, parasını sonuna kadar hak eden, benim son zamanlarda favorim olan iki üründen bahsedeceğim. Birincisi Maybelline'in bu Bubble Colossal maskarası. Gerçekten harika. Tek tek ayırıyor, hacim veriyor, kıvırıyor, yapışmıyor. Çok beğendim. Aldığımdan beri elim sadece bu ürüne gidiyor. Fiyatı da bence çok ulaşılabilir bir fiyatta. O yüzden günlük hayatta bittikçe tercih edeceğim bir maskara. Fakat e, akma bulaşma yapmayan bir maskara arıyorsanız bu o maskaralardan değil. Bununla denize, havuza giremezsiniz ya da ıslandığında yüzünüz akma bulaşma yapar. İkinci ürünüm son zamanlarda çok keşfette görüyorum ve eminim sizin de karşınıza çıkmıştır. N Y X'in Smushy Matte Lip Balm'larından bu dört rengini söyledim. Yani çok güzel kokuyorlar. Bu ne? Ne yapmışlar böyle? Of, bu tam bir cupcake kokusu. Ben de sıfır beş Snuggle S Z N numarası bu. Elime de su açılayım hatta şu şekilde. Bu sıfır beş numarası. Diğeri on iki numarası Sleazy Pin. Bu tam bir vişneli turta gibi. Ya muhteşem yapmışlar. İnsan yemek istiyor. Böyle bir şey yok. Şu an dudağımda da çok hafif bundan var. Bu favorim oldu. Bunların en güzel yanı köpük formda. Dudağı kurutmuyor ve bir lip balm sürmüşsünüz gibi bakım yapıyor. Diğer likit mat rujlar gibi değil. O yüzden kalıcılığı da aynı değil ama gün içinde tazelenebilir. Diğer numarası on. Sassy Stuff. Bu da tam bir karpuz çilek sakızlı sakız kokusu ya. Böyle şıp sevdiğe de benziyor. Çocukluğumun kokusu. Çok güzeller. Merak ettiğim iki renk daha var. Daha sonra onları da ekleyeceğim. Ben bunları satın alırken Trendyol'da stoklarda sadece bunlar vardı. Merak ettiklerim arasında bunları söyledim. Ve son olarak böyle kahve, karamelize şeker, yanık şeker kokusu karışık. Bu da çok güzel kokuyor. Soft Smile. Kahverengi rujları çok tercih edip kullanmıyorum ama yine de e, kışın böyle kahverengi giyindiğimde kullanabilirim diye düşündüm. Çünkü gördüğünüz gibi yoğun rengi gözükse de dudağa sürdüğünüzde aslında transparan, örtücülüğü çok yoğun değil. Bunun rengi de bu şekilde. Ben likit mat ruj kullanmayı çok uzun süredir bırakmıştım. Dudağımı kurutması, kalın böyle katman gibi durması hiç hoşuma gitmiyordu. Uzun yıllardır kullanmıyordum. Bu rujlardan sonra e, N Y X iyi ki yapmış bu rujları. Tekrar mat ruj kullanmaya başladım.